Evet, ne oldu yine? Vallahi önce telefon, sonra kapı. iki etti bu. Ne oldu? Üç dilek hakkın mı var canım? Nerede o salak? Salonda yatıyor. Ne oldu? Göster. Peki. Oldu mu? Hadi şimdi kapatıyorum. Bilgisayarını aç. Ha. Uf ya. Güzel, telefonu da hallettik. Geriye kaldı kapı. Ne? Hiç. Hani sen benim yüzüme kapı kapattın ya. İşte ben de senin yüzüne kapatacağım. Öyle iki iki olacağız diyorum. Hmm, i̇nşallah canım. Bir dakika ya, sen beni daha kaç kere arayacaksın? Hı? Hiç. Hı hı, eminim. Öyle. Çünkü bu konuşmayı kapatmayacağız. Efendim? Seni bir daha kendini tekrarlamayacağım. Tamam. Sen bilirsin. Sen nereye gidiyorsun? Bak ben şimdi yatıyorum tamam mı? Bak şöyle yapalım o zaman. <laughs> Bu böyle sabaha kadar açık kalsın. Sen izleyebilirsin ama ben yatıyorum. Çok uykum geldi. 谢 daha iyi görünüyorsun, iyi bari. Vallahi sayenizde. Yani Zeynep beni bulup getirmeseydi... ...siz de evinize almasaydınız herhalde donarak ölürdüm orada. <laughs> Ay Allah korusun çocuğum, deme öyle. Ben şu çantamı toparlayıp geliyorum. Aksel. Annene bir haber verelim oğlum, ha? Yani ne bileyim babanla konuşur, aranızı düzeltir böyle nereye kadar? Yani gerek yok. Sen konuşmak istemiyorsan ver numarasını bana ben ararım. Veremem. Neden? Çünkü ben annemi yıllardır görmedim. 11-12 yaşında falan herhalde en son gördüm ve bayağı oldu yani. Yani bir olaylar oldu. Babam gönderdi annemi. Sonra da yasakladı bize. Kardeşimle bana yani. Görüşmemiz annem. Üzüldüm. Sağ ol. Sen istediğin kadar kalabilirsin burada tamam mı? Çocuğum hiç sıkılma yani o bakımdan. Teşekkür ederim. Ben hazır mı? Hadi çıkalım. Sen istiyorsan bugün de gitme. Bak kal yat biraz daha dinlen ha. Yo zaten dünkü kadar kötü değilim. Yani çok kötü hissedersem revire giderim. Olmadı eve geri dönerim. Dönersin dönersin de anahtarın olmazsa biraz zor girersin eve. Ha. Yap. Çıktı mı Zeynep? Çıktı. Teşekkür ederim. Ah, ne işin var senin bu saatte? Seni okula götürmeye geldim. Hiç gerek yok canım. Oo, sayarlardan Kerem Bey teşrif etmişler. Günaydın. Hadi Zeynep. Ne hadi ya? Gidiyoruz, hadi. Hayır. İyi madem o zaman okula kadar servis var. Aksel, çek o elini yoksa kırarım. Oo, çok korktum. Ne olur vurma Kerem abi. Aksel, uzatma. E i̇yi madem o zaman Zeynep Hanım. Sizi otobüs durağına alalım. Malum hiç param yok taksiyle gidemeyeceğiz. Hadi. Gel gidiyoruz. Bırakır Hadi. mısın kolunu? Gerizekalı almamın sıkıntı çıkarmışım. Çıkarmıyorum zorla mı gideceksin? Gerekirse. Görüşürüz Keremciğim. Minibüs mü? Keşke otobüse binseydik ya. Bu saatte otobüsler nasıl oluyor biliyor musun sen? Böyle oturamazdım bile. Aa bak kim gelmiş. Kerem Beyler takipte. midem bulandı ya. Alıştan iyi olur. Zeynep sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Okula giriyorum. Bir sakıncası var mı? Ha yetmedi. Eve aldınız. Şimdi de parasını veriyorsun. Evet gerekirse çay kahve de ısmarlayacağım. Hatta sandviç alacağım onu. Güzel bence orada kalmasın. Bir de nüfusunuza geçirin. Sonra Aksel Yılmaz diye gezinsin bütün hayat boyunca. Vallahi galiba bu yaştan sonra soyadı değişmiyor. Artık varol olarak devam edecek. <laughs> Senin bir derdin mi var? Ha? Yani beni delirtmek mi istiyorsun? Aynı şeyi ben de sana soracağım. Sen mi beni delirtmek istiyorsun? Çok sakin. Valla ondan geriye say bence. Ben seninle konuşurken öyle yapıyorum çok işe yarıyor. Ha. Zeynep bu 10, herif sizde 9, kalmayacak 8, bu akşam. Sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Çok işe yaradı. Çok sevindim. Ne güzel sakinsin şimdi belki daha mantıklı düşünmeye başlarsın. Düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Ve aklıma Jane geliyor. Of! Ya Cey'in sizde kalırken ben böyle arıza çıkardım mı çıkarmadım. Cey'in bizde kalmıyor artık. Cey'in gitti. Ben de bir gün aynı şeyi Aksel için söyleyeceğim. Ama bugün değil. Ya yani son sözüm bu. Evet bu. Bu arada hani sen beni kıskanmıyordun. Ne alakası var? E aklın hep Aksel'de. Ben kıskandığım için değil. <laughs> Tabii. Bak nasıl biri olduğunu bildiğim için sen de biliyorsun. <laughs> tamam canım. Sonra görüşürüz ararsın tamam Hadi hoşçakal. Getirdi mi? Ha. Ah. Nerede kaldın dün gece? Kime yalvardın? Aksel var ol yalvarmaz kızım. Mutlaka açılacak bir kapısı vardır. Hmm. Hangi kapıymış o? Mehmet teyzemin kapısı. <laughs> gece Zeynep'lerde kaldım da. Çok güzel espriydi. Sen ister inan, ister inanma. Hem de çok iyi bakıyorlar bana biliyor musun? Neyse, Babam bir şey dedi mi? Hayır. Sen gittiğinden beri adını ağzına bile almıyor. Abin aşağı, abin yukarı. Ha. Benden bahsediyor yani. Yani. Bir daha para vermeyeceksin. Kimse evini almayacak. Çok iyi konuşmuyor doğal olarak. Ne bu havalar? Oyun havaları canım. Sana hayatta başarılar. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.